Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı el sanatları kurslarına katılarak el becerimi geliştirdim. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Geleneksel Türk sanatlarından olan Çini sanatını burada yaşayarak öğrendik. Gerçekten bizim için çok güzel oldu. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Çini kursuna katılarak bu sanatı icra etmiş olduk. Çok sevdik. Atölyemizde Ela hocamızla birlikte aslında Çini kursuna bir adım atmış olduk. Bunun devamını getirmeyi temenni ediyoruz.
Biz bugün atölyemizde Çini sanatının öğrencilerimizle birlikte yapmış olduğumuz çalışmaların fırından çıkmış halini sizlerle paylaşıyoruz. Bizim için Çini çok güzel bir serüvendi. Osmanlı mirası olan Çini sanatını öğrencilerimizle birlikte işlemeye çalıştık. Geleneksel motiflerle, yerine göre gelenekselle modern arası ince detaylarla çalıştığımız ürünlerimiz burada yer almakta. Öğrencilerimizle ilk başta tamamen çizgi üzerine çalıştık. Yani nereden baksanız bir iki aya yakın bir süre kağıt ve kalem üzerine çalıştık. Direkt çini bisküvisine geçiş yapmadık. El becerilerini geliştirmek adına, ellerini açmak adına. Zaman zaman sıkıldıkları oldu. Hocam artık bisküviye geçelim, bir an önce tabak boyamaya başlayalım dedikleri anlar oldu. Ancak bisküviye geçtiklerinde kağıt çalışmanın ellerini ne kadar açtıklarını fark etmiş oldular kendilerde. Bugün fırından çıkan ürünlerimiz burada. Kursumuzu bitirdik. Ürünlerimizi sırladık, pişirdik. Kütahya'dan gelen birinci kalite çini malzemeleriyle çalıştık. Boyalarımızı, almış olduğumuz bisküvi objelerimizi en iyi yerlerden temin etmeye çalıştık. Çini bizim için bir Osmanlı mirası. Mümkün olduğunca atölyemizde bunu yaşatmaya çalışacağız. Atölyemize diğer kurs ve branşlara gelen öğrencilerimizin Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ricası üzerine biz Çini kursunu aktifleştirmiş olduk. Buradan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz öğrencilerimizle birlikte.